Mil Su Arıtma'dan herkese iyi günler. Bugünkü videomuzda su arıtma cihazınızın kurulumunu yaparken e, musluğunuzun montajı ile ilgili bangonun delinmesi, delinirken nelere dikkat ediliyor ve bangoyu delip musluğu taktıktan sonra musluğun tatlandırıcıdan çıkıp musluğa gelene kadarki o hortum bağlantılarını ve detaylarını size anlatacağım. Ahmet yaklaş. Şimdi bangoyu delerken e, ben işaretledim videodan önce. Sizin de dikkat etmeniz gereken bangonun kenarlarından olabildiğince uzak durmak. Neden? Çatlamasını engellemek için. Şimdi tabii bundan uzak olsun derken de e, yanlış bir yere delmeyelim diye mutlaka bangonuzun altına bir eğilip bakmanız gerekiyor. Göz kararıyla da olsa e, karar verdikten sonra delme işlemine geçiyoruz. Bunun için matkapta sekiz, on, on ikilik matkap uçlarımız var. Ee, önce sekizle başlayıp ufak bir delikle çatlamasını engellemek için bu arada direkt on ikiyle başlamıyoruz. sekizle başlayıp ufak bir delik deliyoruz. Sonra onla biraz büyütüyoruz. on iki ile e, istediğimiz ölçüye gelmiş oluyor. Ahmet yaklaş, başlayalım. Evet, delmeye başlıyorum. Çok fazla yüklenmeden. Evet, sekizde çok rahat delindi. Al bir şey daha su dökelim. Şimdi matkabın ucunu e, onla değiştiriyorum. Tekrar başladım. Evet, on milimetrelikte deldikten sonra on iki milimetreye geçiyorum. on iki milimetre deldikten sonra sıra musluğumuzu bangoya sabitleme işi kalıyor. Bunun için e, sırayla yapması yapılması gerekenler, öncelikle ben benim musluğum, öncelikle bir şunu söyleyeyim. Benim musluğum eski. Sizde aynı aparatlar olmayabilir. Ee, mesela sizde büyük ihtimalle e, cihazınızı yeni aldıysanız şöyle bir e, musluk tutucu gelecek. Neyse, ben benimkiyle devam ediyorum. Şu, öncelikle şunu takıyorum. Bu bangonun üst kısmında kalan kısmı. Ee, bu onun contası diyebilirim. Bu iki aparatı taktıktan sonra musluğu yerine monte ettik. Şimdi tabii bunun işlemin geri kalanını yapabilmemiz için e, bangonun altına girmemiz gerekiyor. Karanlık ve e, size orada video çekerken zorlanacağım için daha iyi anlamanız için burada yapmaya devam ediyorum. Bangoya soktuk, onda sıkıntı yok. Şimdi bangonun şu şekilde olduğunu varsayıyorum. Şu diğer aparatı takıyoruz, plastik aparatı. Devamında da sıkıştırmak için e, şu şekilde bir contamız var. Bunu da takıyoruz.
Evet, şu şekilde artık sabit ve sağlam durduğunu varsayıyorum. Sıradaki işlemimiz tatlandırıcıdan çıkan suyu musluğa bağlamak. Bunun için de ben o musluğu da hazırladım. Ee, özür dilerim. Hortumu da hazırladım. Bu benim tatlandırıcımdan çıkan hortum. Şimdi bunun için hortumda yapmamız gereken birkaç iş var. Bunlar için bunlar da e, bizim üç tane ufak aparatımız var. Bunlar şurası gerçekten önemli. E, suyun sızdırmaması için contayı e, hortuma takıyoruz. Contadan sonra bu parçalar hep çıkacak sizin e, musluk aparatınızdan. Contadan sonra şu şekilde bir yüzük var. Ahmet odakla, net görsün arkadaşlar. Tamam. Şu yüzüğü de taktıktan sonra bir de Ahmet yine odakla kardeşim. Burada bir pipetimiz var. Bunlar hep suyun sızdırmaması için. Buna böyle elle bastırdığınızda girmeyebilir. Biraz zorlarsanız. Bu oynar ama önemli değil. Zaten bu vidayla sıkıştıracağız. Bunu bangonuzun altında şu şekilde musluğu olabildiğince ittiriyorsunuz. Ben musluğa taktım bayağı hortumu. Hortumu olabildiğince ittiriyorsunuz arkadaşlar ve dişini almaya başladığı anda zaten bunu ittirmenize gerek kalmıyor. Elle de sıkabiliyorsunuz. Sağlam olmasını istiyorsanız çok zorlamadan, kırmaya gerek yok. Zaten bu sızdırmayacağına eminim elle de sıksanız ama bir tık daha güvenli olması için herhangi bir aletle iyice sağlamlaştırabilirsiniz. Dediğim gibi bu da tatlandırıcıdan gelen veya son filtreniz neyse alkalin, detoks, tatlandırıcı. Genelde tatlandırıcı oluyor diye öyle söylüyorum. Ee, son filtreden çıkan su musluğunuza gelecek ve kullanıma hazırdır.